Merhaba çocuklar. Evet, Yalçınalp'in küçük kamyonları önden gidiyor. Büyük kamyon da arkadan gidiyor. Küçük kamyonu yakalamaya çalışacak şimdi büyük kamyon.
Ya ben
Burada abileri var. Onlar da yardım etmeye çalışacaklar.
ben
Evet, hadi bakalım. Çek bakalım Yalçınalp. Çek çek çek. Oo, gidiyor gidiyor gidiyor. Kamyon gidiyor. Nereye gidiyor bu kamyon? Kamyon nereye gidiyor? Aşağı yuvarlanması lazım. Ver bakayım Yalçınalp. Gidiyor kamyon. Hadi kurtarsın. Küçük kamyonlar kurtarsın. Gidiyor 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 gidiyor. Ay, aşağıya kadar indi.
Hadi bakayım.
Aa, burada kaldı kamyon. Hadi kurtar Yalçınalp kamyonu çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Hadi kurtar.
Çekici geliyor da di da di da di.
Kurtarman lazım. Dadi dadi dadi. Evet, kurtarıcılar geldi.
Evet, çekici.
Bir sürü kurtarıcılar var burada.
Evet, çekicimiz geldi.
Evet, nasıl kurtaracaksınız bakalım?
Denetmenlerimiz Yusuf Eren ve Furkan Delikanlı.
Hadi kurtarın bakalım.
Ve çekicimiz kurtarma.
Furkan mı kurtarıyor, Yusuf mu kurtarıyor?
Evet, denetmenler olaya müdahale ediyorlar.
Heh, hangisi kurtarıyor?
Mantar var, benim mantarım.
Hadi bakalım.
Hadi Yusuf. Tamam. Burada mantar var.
Hadi tut, çek.
Çek bakayım.
Çek Yalçınalp, hadi bakalım.
Evet, çekicimiz.
Hop, abileri de yardım ediyor. Hadi bakalım, çek çek çek.
İçinde kaldı. Şunu çekmece tutuyorum.
Aha, elinden çıktı. Elinden kaydı.
Yapmayın.
Hadi bakalım, çek çek çek.
Evet. Evet, çekicimiz.
Gidiyor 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 gidiyor. Oo, kocaman bir kamyon.
Çekicimiz çekiyor.
İçinde de dinozor var.
Oy.
Küçük arabalar da var. Hadi bakalım, çek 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 çek. Geliyor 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 geliyor. Oo. Düzlüğe kadar çıkması lazım. Evet, çıktı. Kurtardık kamyonu.
Benim oldu.
Süper. Yalçınalp, Gökçe. Ay, ne kadar güzel bir salıncak bu böyle.
Ne diyor?
Çok güzel. Yalçınalp, güzel mi salıncak? <laughs> Gökçe güzel mi salıncak?
Sallanıyor. Sallanıyor.
Ay, ne güzel sallanıyor bu böyle. Bak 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 bak. Abisi de sallıyormuş. Ay. Karşılıklı sallanıyor Yalçınalp'le Gökçe. İki tane de abisi var. Hem de ikiz. <laughs>
Yavaşla.
Gökçe ne oldu? Gökçe.
Çek.
Güzel mi? Beğendin mi Gökçe?
Ya hiç çocuklar sallıyor.
Yalçınalp, güzel mi bu salıncak? <laughs> Gökçe şimdi uyuyakalacak.
Adamlar
Uykusu geldi. Adınız ne sizin?
Mehmet Yusuf.
Mehmet Yunus.
Yusuf.
Yusuf. Senin adın ne?
Furkan.
Furkan. Çok güzelmiş isminiz. Çok beğendim.
Gökçe, Yalçınalp, ne veriyorsunuz kedilere? Kızım pis o, onu ağzına alma. Bunu kedicik yiyecekmiş. Kedicik çok acıkmış. Ay ay ay, tavuk veriyor kediye, bak bak bak. Hii, Yalçınalp, bu kedi bunu çok yer biliyor musun?
Ya anne!
Bırak bırak bırak.
Ya!
Ama aldı bak, aldı, vermez.
Ama anne yapma.
Ama aldı, ısırdı, vermiyor.
Ama yapma. Ama yapma.
Oğlum vermiyor, hepsini ağzına attı baksana.
Yalçınalp.
Sen gidip kocaman tavuğu verirsen o bırakır mı?
Video gitti Kübra.
Bırakmaz ki.
Evet, sen kocaman tavuğu
O bırakmaz. Bak aldı tuttu. Ben bile alamadım. Bana kızardı yoksa.
alırsak bizi de ısırır. Gel şunu tutalım.
Isırırdı anneciğim.
Hadi tavuklar oldu, biz yiyelim. Yeter, kedi çok yemiş.
Bak yiyor. Evet, kedi çok yedi. <laughs> Çocuklar, ay bakar mısınız ya?
Kedi çok.
Açık havada, ormanın içinde mangal yaktık.
Anne.
Şimdi de çocuklar haman keyfini çıkarıyorlar.
Anne.
Baksanıza ne güzel uyuyorlar hamağın içinde. Ay ay ay.
Anne sana bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle bir tanem, söyle oğlum.
Bak az önce biz dinozor abur cuburlarımızı almıştık.
Evet.
Biz de ona abur cuburlarını almıştık.
Heh. Evet.
Ondan sonra abur cuburları kaçırmıştık.
Evet. Evet, kaçırmıştık. Ay şunlara bakın, cimbil cimbil bakıyorlar bana. Ay ne güzel sallanıyorlar hamağın içinde. Ay abi kardeş ne güzel sallanıyorlar. Hadi uyuyun bakalım bebeklerim. Piş, piş, piş. Piş, piş, piş. Ay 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 ay, babası üstlerini de ört. Heh, üşümesinler, hava da çok soğuk. Heh, hadi bakalım uyuyun benim tatlı bebeklerim. Piş, piş, piş. Ay ne güzel uyuyorlar maşallah benim tatlı çocuklarıma, bebeklerime. Hadi bakalım uyuyun. Piş, piş. Ağlıyorlar. Aa, şimdi de ağlıyorlar bu çocuklar ya. Neden ağlıyorsunuz çocuklar? Ne güzel hamakta sallanıyorsunuz. Ağlamayın bakayım. Hadi uyuyun bakayım. Hadi uyuyun benim tatlı bebeklerim. Piş, piş, piş. Ay ne güzel abi kardeş birbirlerine sarılmışlar, uyuyorlar. Ay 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 ay. Çok tatlısınız. Sallayayım ben sizi, şöyle sallayayım. Hadi bakayım. Uyuyun bakalım tatlı bebeklerim benim. Aa düştüler. Hii, hamak düştü, inanmıyorum. Düştü Yalçınalp ve Gökçe. Yalçınalp ve Gökçe düştü babası. Hamak koptu. <laughs> Düştünüz mü? Hamak koptu, babası düştü. <laughs> Yalçınalp korktun mu oğlum? Ay Yalçınalp bir daha.
Hey Yalçınalp 20'a gidiyor.
<laughs> Yalçınalp yine düştü.
20'a gidiyorsun.
Gökçe de düştü. İkisi de pat diye düştüler yere ya. Çocuklar nasıl koptu bu hamak hiç anlamadım ben. <laughs> Çok komik. <laughs> Gökçe düşüyorsun. Gökçe dikkat et. Nasıl bağlamış baban? Oğlum baban hiç bağlayamamış bu hamağı. Nasıl düştü bu hamak böyle? <laughs> Koptu oğlum, pat diye yere düştünüz ya. Çok komiktiniz çocuklar. Ay çok <laughs> güldüm.
Anne belki çok uca yapmamız gerek.
Gökçe nasıl düştün? Gördün mü kızım? Pat diye düştünüz yere. Evet, küçük bir kaza oldu.
Yüzünüzü kapatın.
Yalçınalp'la Gökçe hamaktan düştü. Şimdi tekrardan hamağı kurdu babası. İnşallah bu sefer düşmezler. <laughs> Pat diye bir baktım çocuklar yerde. Bir baktım düşmüşler <laughs> yere.
Yalçınalp,
Öyle cimbil cimbil bakıyorlardı.
biliyor musun sen de Gökçe kadarken, kardeşin kadarken daha yüksekten düşmüştün hamaktan.
<laughs> Evet.
Senin bu hamaktan düşmek kaderin galiba oğlum.
Evet, Yalçınalp çok küçükken düşmüştü zaten hamaktan. Bugün de düştü. İkinci düşüşü, Gökçe'nin ilk düşüşü. Evet, şimdi uslu uslu abi kardeş hamakta sallanıyorlar. İnşallah bir daha düşmezsiniz çocuklar. Hadi şimdi yavaşça gözlerinizi kapatın. Uyumaya çalışın bakayım, tamam mı? Hadi bakalım, ben de size ninni söyleyeyim. Ninni ninni nenni, uyusun da büyüsün nenni. E, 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 e. Piş, piş. E, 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 e. Piş. Uyusun da büyüsün nenni. Tıpış tıpış yürüsün nenni. Uyusun da büyüsün nenni. Tıpış tıpış yürüsün nenni. E, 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 e. E bebeğim e, e, e. E bebeğim e, e, e. Uyusun da büyüsün nenni. Gözlerini kapatsın nenni.
Hayır. Onu hayır. Uyu, uyu bebeğim.
Uyu bebeğim uyu. Büyü de bebeğim büyü.
Ay anne.
Gözlerinizi kapatın.
Ay anne.
Nenni nenni uyuyun.
Annem kapatıyorum, sen de kapat.
E, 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 e.
Bak.
Aa, yine ağlıyor bu çocuklar. Nenni söyledim size çocuklar, niye ağlıyorsunuz yine? Aa, yine ağlıyorlar. Ne istiyorsunuz siz benden?
Jelibon.
Neden uyumuyorsunuz bakayım?
Jelibon istiyoruz.
Aa, abur cubur istiyorlar bu çocuk benden.
Biz de jelibon.
Bu çocuklar benden abur cubur istiyorlar. Nasıl getireceğim ben şimdi size abur cuburu? He, hiç bilmiyorum ki nasıl getireceğim.
Jelibon.
Hokus pokus yapsam gelir mi acaba?
Jelibon. Galiba.
Hokus pokus yapalım mı?
Yapalım.
Tamam o zaman, hazır mıyız?
Açalım.
Hadi bakalım. Hokus pokus. Ah, jelibon geldi. Ah, abur cuburlar geldi. Ah, bir tane daha geldi. Ah, bir tane daha geldi.
Anne aç.
Ah, bir tane daha düştü. Ya havadan abur cubur yağıyor. Bakar mısın? Ah, bir tane daha geldi. Nereden geldi bu abur cuburlar?
Anne aç.
Hiç anlamadım ya.
Aç.
Ay çocuklar, her yeriniz abur cuburla kaplandı. Nereden düştü bunlar patır patır üstünüze? Hiç anlamadım. Durun şunu şöyle çekeyim bari ben de. Hı. Bakalım bir tane daha gelecek mi? Durun bir daha bir hokus pokus yapalım.
Aç.
Bekle Yalçınalp. Hazır mısınız çocuklar? Şimdi hokus pokus yapacağım, tamam mı? Hokus pokus. Ah, bir tane daha jelibon geldi. Ay bize gökten abur cubur yağıyor.
Anne aç.
Bakar mısınız ya?
Aç.
Haribo jelibon geldi bize.
Aç aç.
Gökyüzünden düştü. Bir tane de halley düştü. Bir tane de bir dolu düştü. Bir dolu çokanat. Ve Ülker çikolatalı gofret.
Anne aç.
Yaşasın.
Aç.
Bir de Kokostar. Evet Yalçınalp'e şimdi bu abur cuburları açacağım, yiyeceğiz. Ya bunlar sihirliyse Yalçınalp? Baksana bunlar bize gökten düştü oğlum ya. Havadan geldi. Kim attı acaba? Aa, aklımda bir fikir var. Bence var ya Yalçınalp, bunu kesin bize karga attı. Evet, karga atmış olabilir. Öyle düşünüyorum. Peki biz şimdi bunu açacağız, yiyeceğiz ya. Ya bunlar sihirliyse o zaman ne yapacağız? <gasps> Ay yiyelim mi? Hadi yiyelim bakalım. Çocuklar hazır mısınız? Şimdi jelibon geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Hop. Aç bakalım ağzını Yalçınalp.
Ver. Anne bana ver.
Tamam verdim. Hadi ye bakalım. Bir tane de Gökçe'ye verelim. Gökçe'ye de hangisinden verelim? Şu minik ayıcıktan verelim.
Ben burada.
Al bakalım Gökçe. Hadi bakalım, afiyet olsun. Yiyin ama yavaş yiyin, tamam mı? İyice çiğneyin ağzınızda. Ondan sonra yavaşça yutun, tamam mı çocuklar? Hadi bakalım.
Hadi yiyin bakalım. İnşallah sihirli değildir ha. Bu jelibonlar Yalçınalp. Ya sihirliyse ya kaybolursanız çocuklar. <gasps> Ay çok korktum ben. Çocuklar. Ay jelibonu yediler, bir baktım kayboldular. Eyvah eyvah, nereye gittiler acaba? Yalçınalp, Gökçe. Ya siz az önce hamakta değil miydiniz çocuklar? Nereye gittiniz ya? Ay şuraya doğru bir gideyim bakayım neredeler? Yalçınalp, Gökçe, neredesiniz? Ay bulamıyorum çocukları. Kayboldular galiba. Ay sihirliymiş bu jelibon ya. Ay jelibonu yediler, kayboldular, yoklar. Neredeler acaba bu çocuklar? Yalçınalp, Gökçe, nereye gittiniz çocuklar? Duymuyor musunuz beni? Ay bulamıyorum. Kedicik, Yalçın Alp'le Gökçe'yi gördün mü? Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Ay burada da birileri mangal yakmış galiba. Ay bulamıyorum. Şurada da bir çeşme var. Ay beni duymuyorlar. Ben kaldım burada ormanda tek başıma ya. Nereye gittiler acaba? Ay babası da yok. Ay parka mı gittiler acaba? Dur dur bir de şu parka bakayım. Belki parkta oyun oynuyorlardır. Aa, Yalçınalp, Gökçe, neredesiniz çocuklar? Ay göremiyorum sizi, bulamıyorum. Duyuyor musunuz beni? Ay şurada birileri var. Acaba Yalçınalp'le Gökçe mi? Bir gideyim de bakayım en iyisi. Yalçınalp, Gökçe, siz misiniz? Ay evet evet, Yalçınalp'le Gökçe'ymiş. Çocuklar biliyor musunuz? Yediğiniz jelibonlar sihirliymiş. Hamakta size jelibon verdim. Bir baktım yemişsiniz.
Ana yeniyor.
Sonra bir baktım kayboldunuz. Ama yine yiyorsunuz. Ya yine kaybolursanız çocuklar? Ben çok korktum çocuklar, sizi kaybettim zannettim. Ama siz buradaymışsınız, oturuyormuşsunuz ya. Oralarda çok karanlıktı biliyor musun Yalçınalp? Çok korktum ben. Bir de gittim şu çocuk parkına baktım. Orada da yoktunuz. Oh be. Gökçe sen de yemiştin değil mi o jelibondan kızım? Ay evet sen de yemişsin. Yalçınalp de yemişti. Bir baktım yoktu. Oh be, ışıklar da yandı. Burası ıpışıl oldu şimdi. Artık kaybolsanız da sizi bulabilirim. Bulabilirim artık sizi çocuklar.